Domatesli antikot yapıyoruz evet, evet, güzel efendim. Bir antikot. Domatesli antikot için gerekli malzemeler 500 gram antikot, 1 adet domates, yarım çay bardağı sıvı yağ, 3-4 adet sevri biber ve tuza ihtiyacımız olacak. Ee, çok basit. Bu da çok pratik bir tariftir ve özellikle bayramlarda olmazsa olmaz diyebiliriz yani. Orada kesme bence et tahtası ya sadece Yok bu tarafa alacağım ha, zaten. Oradan. Yok yok onu da istemiyorum. Soyacağım sadece zaten. Ha, tamam. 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 Şey Lerbiner bakın ne güzel vallahi pembeleşti. Oh mis mis kızarmaya başladı. Kendin mi istedin bu mesleğe girmeyi Semra? Ben böyle bir hevesin var mıydı <laughs> ya da vardı, ailede vardı, olan vardı vardı vardı. Heh. Aileden mi geliyor? Hayır yoksa? hayır yok. yani ailemde kasap yok. Heh. Herkes masa başı işlerdi. <laughs> Biz 11 kardeşiz zaten. Tamam. O 11'in onu normal o bir farklı olan bir benim. Her zaman belayede bir ay. tane çıkar. Çıkıyorum, çıkıyorum. Ne öylesin? Ardahan. Ardahan. Ardahan Göleli'yim. Selam olsun Ardahan'a. Valla bizim orada e, gelişti durum. Birinden mi özendin Bir ışık mı? Yani şimdi ben sabah uyandım hadi ben kasap olacağım. Böyle bir şey olmaz yani. Yani bu nereden içinde böyle bir şey? Yani Yani şöyle çocukluktan <laughs> gelme bir şey. Yani çocukluktan e, doğulan bir ilgiydi. Ee, zaten bir ilgiyle sürekli Eskiden çocuklar top oynamaya giderdi Ben kasaba giderdim o kasabayı izlerdim. Ne yapıyor ne ediyor diye <laughs> Güzel kaçardım yani. Güzel. Velhasıl e, çok eskiden Kasapta çok... demiyorlar mı kızım niye geldin sen gene buraya Vallahi alışmışlardı artık <gülüyor> <gülüyor> Ben de ya, aman güzel. böyle bir yardım edeyim Boyun da yetmiyor Kasalardan böyle <laughs> destek alarak Harikasın ya Bir şekilde kendimi sevdirdim Yalnız ekrandaki görüntü e, Ekrana gözüm kaydı mı? Çok güzel ya. Renge bakar mısınız efendim? Yani of diyorum yani. Semrah bu işi yok. biliyorsun. Sonra diyorsun öyle küçüklükten gelen Başladı, bir Başladı. Evet bir artık... Peki aile kızdı mı? kızın falan? Tabii ki. Tabii ha, ki. Yani bir e, kız çocuğusunuz ve ha. sürekli elin kesiliyor, parmakların kesiliyor, yara bandı. Ne yani kışmıyor. bir peçete, selpak gibi sürekli cebinde. E, e, haliyle aile kızıyor. Bugün bırakır, yarın bırakır derken <laughs> Artık şey beni mi? haline getirdin? Aynen, aynen, beni bıraktılar artık. Şimdi beni ne diyorlar? Ya şimdi gurur Bakın diyorlar. Değil değil mi? Ya çünkü ya. bu e, istikrar, bu kararlılık küçüklükten geldiği için tebrik geliyorlar. Yani ne Neymiş Efendim çocukların arkasında duracaksınız, sahip olmak istedikleri mesleği de... Yapacak bir şey yok. Ee, kendi hayallerimiz değil onların hayalleri Tabii evet. ki. sonuç olarak. Evet. Anne baba olarak da arkalarında durmak zorundayız. Kesinlikle. Valla ekrandaki tablo şu an beni benden alıyor Semra. Valla de, de bunun bir de sonunu düşünelim. Bir, şey. düşün. bir de sonunu düşünelim. Şimdi e, Nermin Hanım. Efendim. Ya baktık. E, salça artık yan Nenim içerisinde. Nermin'i bu arada. Ee, Senle dostlusunu unutma. E, evet öyle. Şimdi <laughs> programda şey yaptık. E, şimdi... Artık yanmaya başladığı için, salça da yanmaya başladı, kıvamına gelmiş demektir bu. Şimdi yağın rengi gözüküyor şu an bariz ekranda efendim, rengi döndü yağın. Evet. Ee, bu aşamada su mu koyacağız? Evet, hemen? şimdi şöyle bakın. bakın bar, bar, döndür, bar, bar, bak, bak, ara ya. ara. Aman yarabbim. Vallahi mis gibi koktu. Efsane ötesi bir tablo şu an. Sıcak suyu Bugün ete mi? doyacağımız bir gün. Tam kurban bayramı havası. Tam Sıcak kurban üstü bayramı üstü. öncesi. Tamam. Arife gibi, Arife programı gibi oldu. Şimdi efendim eti, kuzu kolumuzu önle arkalı salçalayarak şimdi... güzelce kızarttık. Şimdi suyu veriyoruz. Bakın bu aşama önemli. Oo. Of, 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 of. Kayboldu. Yanıyor <laughs> yanmakta olan. Duvarların içinde görebiliyor musunuz? <laughs> Nermin'in enfes mutfağında enfes bir şov var şu an. Gerçekten evet, harika. Vallahi. Şu an e, fokurdamayı görüyorsunuz. Lezzetlerin e, üst seviyeye çıktığı tablo ve görüntü. Allah harika. Şimdi içi bunun pişecek mi, çiğ mi kalacak <laughs> sorusunun cevabı <laughs> geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Ağzını kapatacağız. Oh. Biz bunu bir saat, e, 15 dakika e, minimum, e, maksimum bir bir buçuk saat pişmeye tamam. bırakıyoruz. Anlaşalım 1,5 Bu bir buçuk saat pişiriyoruz. Evet. Bu tamam. Sevra bir saat 15 dakika ben bir buçuk saat dedim ortada buluştuk. Bir evet. saat 25 dakika. Tamam Nermicim bir şey daha söylüyorum. Ee, bunun suyuyla da ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Hı. Bunun suyunu, suyunu alacağız. Tamam. İç pilavı yapacağız. Aa suyuyla da iç pilavımızı yapacağız. Evet. Tamam. Hı. Evet. Çok güzel. Kapatıyor. Şimdi Kapatıyoruz. geçelim ikinci tarifimize. Şimdi. Şimdi... Domatesli antrikot dedik. Evet. Etin ne kısmı kullanacağız? Tava yapalım, ısıtalım. Hangi kısmı kullanacağız? Ee, Slinkilerim bunlardan. E, şunları, şunu alalım. Evet. E, etin hangi kısmını kullanacağız? Antrikot o? dediğimiz antrikot. E, büyük baş hayvan. E, Antrikotun? Gösterelim hemen. Hemen tatlı. getiriyorum, hemen getiriyorum. Hem anlatalım hem yapalım ki pişsin yemeklerimiz. Evet, evet. evet, evet. Ha, Geldi. Allah'tan ocağımız büyük, bir de küçük olaydı. İşte, işte Semra, geliyorum. Aa mam süpersin Serpil'im. Şimdi aldık. Bu kısım ne kısmı? Bu antrikot, bu e, büyük büyükbaş dana'nın sırt kısmı e, hmm, boyun gerden kısmı. kısmından hemen sonra başlayan sırt kısmı, kısmı lezzetli olurmuş en giderler. lezzetli. Tarafı. En evet. lezzetli yeri şurası böyle orta yağlı. Evet. Allah. Güzel. Güzel. Ama şimdi biz kesiyoruz ya. Evet. Geliyor et parçalanmış halde. Biz onu bilemiyoruz hangi yeri antrikot, hangi yeri Kol. Nasıl anlayacaklar? Bunun için e, ne yapacağız? İyi bir kasabımız olacak. Ben her zaman ha. söylüyorum, kasap Kasaplarla çok önemli. da uğraşmak istemiyor, kurban bayramı sabahı bir kıyma çektiremiyor. Buradan kasaplara selam olsun, bize kötü davranmayın. Bir kıyma çektireceğiz, alttan. <laughs> sen de böyle yapıyorsun. Yok yok, yok yok. Benim e, ka, yani kasaplar. Sana olmadı, sen Tabii yap. Tabii ya, kıyma ben onu. her zaman diyorum, Yerim ben her seni. zaman diyorum. Şimdi antli e, antrikotu bu değişik bir şey olacak. Normalde antrikot hep ızgarada vesaire şey yaparız ya. Aa ne güzel kesiyor. İncecik. Bunu ince keseceğiz. Bunun Bak, özelliği e, evet, bu olacak. Ince Ay mermer deseni gibi içi var şey ya. Şey gibi e, neydi? Yiyoruz ya pastırma gibi. Mozaik ha, mozaik ha, zaten pastırma bundan yapılıyor. Değil mi? Tabii tabii çemeni buna dışına kaplatılıyor. Hmm. O yüzden lezzetli oluyor. Evet. Kuzuk. Şimdi biz tavamıza Sırt. bu kadar yetecektir. Şimdi bunu Nasıl pişireceğiz? Önemli olan bu. Şimdi, kaç saat dinlendireceğiz? Mesela bunu yeni kestik diyelim. Kaç saat bekleyeceğiz? Bunu e, normal dolapta e, tabi do, dinlendirme teknikleri Hı. de çok önemli. Mesela e, bu etin dinlenmiş süresi şu 20 gündür dışarıda bekletilmiş bir et. Tam kıvamına gelmiş. 20 gün bak. Evet. Hı -hı. Normalde bu ölüm sertliği dediğimiz hani e, etin tamamen kendisini bırakma anı 21 gündür. Hı -hı. Ama tabii bunu yine bilir kişiler yapacak. Yani bunu evde ben yapayım derseniz hani biraz etleri mondore ederiz. Evet. Yani bu da 20 günlük bir dinlenmiş bir e, antrikotumuz. Hı -hı. E, evdekiler ne yapacak? Hani dana'nın sırtına ola ki güzel bir kasaba denk geldi. Kasaba rica etti. Hani bana bifteğin antrikotunu ayır dedi. Güzel bir kıyak yaptı. E ee, bu eti ne yapacak? Dolapta aşağıda ilk Hı -hı. önce yaklaşık böyle bir 5 gün, 6 gün çevire, değil mi? çevire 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 çevire. Yani de. böyle bu şekilde e, Hı -hı. şey yaparak. Bir yandan da yapalım canım. Şimdi Hı. direkt atacağım. Aa direkt, direkt atmış. Domatesim hazır mı? Serpilciğim? Soydum. Ha, şeye ha tamam koymayacağız değil mi ya? Ee, yok. Şimdi bu antrikotun e, güzel bir kısmı hep yağ kendinde olduğu için hiç şeye gerek yok. Ben bunu ortadan ikiye böldüm. Bu benim bu arada bu, şu, bu yapacağım şey benim izinli günlerimde benim kızımın da çok sevdiği antrikot. Ne şanslısın. Yani bu mi? sabah kahvaltısında Ne e, kızının adı? Didem. Didem çok şanslısın. Didem diyor anne gel diyor. Didem. Didem. Evet Didem. Çıklı. İki gözüm, anlama iki gözüm. İki gözüm. Evet. Şimdi tava ısındı bu eee tavanın zaten Didem. sıcaklığıyla. Evet tavanın kapak mı? Sıcaklığıyla üst üste atıyor. Şunu deneyelim. Artık gözü kapalı atıyor Semra yani hiç önemli değil. Ben bunu diyor her evet. yapacağım zaten diyor. İşte. Çok mesela yanlış bir bilgi var sürekli e, su koyuyorlar. Suyun üzerine eti koyuyorlar. Asla. Ha bu arada hazır kurban bayramı gelmiş. E, onu da söyleyeyim Hı. kesinlikle eti yıkamasınlar. Aa, Selamun yıkıyor. aleyküm. Aleyküm selam. <laughs> Kıymayı yıkayanları da biliyorum. Aa, ben onu da biliyorum. Aa. Sakın lütfen. Demek tabii mi ki. Tabii, tabii, tabii. yani. Çamaşır suyuna basmıyorum ama en azından. Ya ama e, suyu da değdirmeyin. Yani gezin diye yok. Bunun kendi suyu var. Ben şu anda mesela e, desteğimi bunun kendi suyuna, etin kendi suyundan alıyorum. Siz o suyu koyuyorsunuz ya, bu suyunu bırakamıyor. Yani orada bir e, laşkalaşma oluyor. Eti Şimdi, hem sertleştiriyor. Neden yıkıyoruz aslında biliyor musun? da maalesef toplu böyle kesildiği için birçok kişinin eli değiyor olur ve yani? o el değince olur olur. ister istemez et yere düşüyor. Hocam evet evet. Et tüyü yapışıyor kirpik oluyor kaş düşüyor bilmem ne ya <laughs> tamamen psikolojimizi rahatlatmak adına şöyle bir 3 su yapıyoruz çok fazla değil Yani 4 suda bitiriyoruz vitamini. Ben e, yani şöyle söyleyeyim tabii etin kemikli et olduğunda satır da güzel vurmuyorlar. Ee, Oradaki evet. yoğunluktan dolayı tamam kemiği, kemiği Hı. falan geliyor. O da ne yapacağız haşlama yapacağım bir yemeği tamam. E, ee, için, hani içiniz rahat değilse ama işin gerçeği. Ha, bak bu da güzel doğru haşlama önden yapılabilir. Hani yıkayıp vitamini öldürmek istemiyorsanız haşlayınca öyle üstünden öyle köpük köpük kara suyu çıkıyor, evet, efendim. Evet. Ee, onları böyle sevgiyle şey alabilirsiniz. Doğru. orada evet. Sonra da süzmek gerekiyor. Tabii tabii yani Bak, en azından. Bu da yıkamayla yani biliyorsunuz kaynayınca bir şeyler de ölüyor ya mikroplar falan. Yapacaksanız yani. onu yapın. Zaten hep yani bu şu e, sıcaklıkta hiçbir mikrop burada dayanamaz artık. Hepsini gönderdik. Ne, ne mikrobu? Yani. Korona ile aran nasıldı? Dur orada kesme. Tamam, tamam, tamam Ben tamam, burayı vereyim tatlım. Olur. Ha. ha sebzeler orada yapalım. Tamam. Korona ile nasıldınız? Koronayla nasıldık? Ben e, bol bol ilk suyu içtim. Tabii. Bol bol. Ben zaten benim e, restoranıma gelen misafirlerim de biliyor. Gelir gelmez ilk onlara... Oldu mu korona? Yok. Hayır, çok şükür. Ben olmadım. Çok şükür. Yani en azından olmadığımı biliyorum. İyiydik. Ben de öyle bir grip gibi oldum ama herhalde değildim yani. Yaptırdık çünkü çıkmadı tahlillerde falan. Değdik herhalde seferin. Yok canım Allah vermesin. Şimdi aşımız olduk. Sen oldun mu sen Yok ya ben? Onu da muallakta yani bilmiyorum. Ya işte Proteinle alalım şey. Ne bileyim, olduk oldu. işte güvene aldık kendimizi. Ne yapalım çevremizdekilere. Protein çok önemli. Bence e, mi, yani. vücut direnci çok önemli. Ben bu süreci e, çevremdekilerle beraber hep protein yiyerek, <laughs> proteinli şeyler illa hani et herkesin alabileceği bir e, şey olmuyor. Artık ondan çıkmış bu durumda. Evet. Et yenilemiyorsa e, kasaplardan kemik <laughs> alın, kemik sulu etler yapılabilir. Ee, yapacak bir şey yok. Ben hı zaten hı. pandemi boyunca da o kısıtlamalarda tamam. her zaman söyledim. Gelip hani hiçbir yer alamıyorsanız gelin benden bunu söyleyin. ihtiyacı olan kişileri gönderelim. Ama muhakkak protein evde eksik etmeyelim. Çünkü e, bağışıklık sisteminin dinç olması çok önemli bir şey. Nerminciğim. Evet, şimdi mevzuni karamelize oldu. Bu evet. Et, kendi ya yağı, kendi ee, suyuyla. Tavamızın zeminde bir böyle karamel rengini almaya başladı. Kendi yağ, ekstra bir yağ eklemedi Diyor, Semra. Lütfen. Ama e, ekmeği banarak ben yemeği seviyorum diyenler olur. Ben onu... seviyorum ama diyetteyim banmayacağım. Ama bir şey söyleyeyim. E, şu anda bu etin kendi yağ, kendi kendi suyuyla yapıldı ya. Biraz sonra Hı. domatese de pişecek. Bir şey diyorlar Semra ya. Tuzu eklersen diye sertleşiyor. Öyle bir şey var mı? E, tuz her zaman en son. Ha, en son. En tamam, son. Doğru yapıyorsun. Evet. Şimdi bu çok güzel bir şekilde oldu. Ha bu arada Hı. kurban bayramı bu benim dinlenmiş et. Şey. Kurban bayramında kesilen hayvan serttir. Dediğim artık gibi. Ot olmaz. Yani dinlenecek. E, dinlenecek. Şimdi ben e, o misal gidelim girelim. Biraz su var mı? Çok güzel. Bakın o Abi. hafif yaktığımız yerlerdeki lezzet başka oluyor. O yani, zeminde, evet. tavada, karamelize çok az. olan. Şey. Oo. Oh. Nermin'in enfes mutfağında. Çok Bayram az. gibi bir program. Ekmeği banmak isteyenlere bir saniye. Evet, ekmeği banmak isteyenlere zayıf ve ince, narin olanlara. Bizim gibi. Bizim gibi. Birazcık Biraz yağ gezdirdik mi gezdirdik. Aa. Bu ekmeği banmak isteyenler ama diğer türlü zaten domatesi ilave edip de kapatabilirdim konuyu. Çok güzel kokuyor. Sadece Evet. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz